Hadi biraz doğum süreçlerini konuşalım. Mutlaka hamilelik ve doğum süreçleri birçok ailede enteresan geçen zamanlardır. İşte biraz sürprizliyse işte neşenin, sevincin olduğu, bir taraftan mutluluğun eklendiği, bazen şaşkınlığın eşlik ettiği bazı doğum hikayeleri var ki, doğum sonrası hikayeleri var ki gerçekten annelerin doğum sonrası depresyonla bağlı süreçlerini gerçekten tetikleyebiliyor ve arttırabiliyor hatta ya da başlatabiliyor. Şimdi bazı araştırmalar var, yani doğum sonrası depresyon postpartumla alakalı. Oralara bilimsel kısmına çok gelmeden şundan bahsetmek de istiyorum. Şimdi kadınların genellikle hamilelikle ilgili kabul süreçleri, istenen bir hamilelik olması elbette ki kabulü kolaylaştırıp uyumu da, yani hamilelik sürecine, bebeğe ve onunla birlikte bazen gelen tabloyu zorlaştıran şeylere de aslında uyumlanabilmesini bu anlamda kolaylaştırıyor. Fakat sonrasında genelde aile içi ya da karşılıklı iki ailenin bazı sorunları, işte kültürel uyum sorunları ya da kişiliklerine bağlı bir takım sorunlar, bu iki insanın evliliğinde ki söz hakkı sahibi olma, söz sahibi olma oranları ne kadarsa o kadar da doğum sonrası sürece etkileri de bu bağlamda fazla olabiliyor. Bazen tabii ki şunu biliyoruz, anne babalar bebekleri, çocuklarının çocuğu olduğunda elbette ki tüm duyarlılıklarıyla orada olmak, yardım etmek, işte o özel zamanları daha destekleyici bir şekilde çocukları için daha kolay atlatmak manasında orada olmak istiyorlar. Niyetler elbette zannediyorum ki birçoğumuz için, çoğu anne baba için böyledir, iyidir. Fakat bazen doğumla birlikte başlayan, yani bebeğin doğduğu günle birlikte başlayan, özellikle anne tarafından biraz daha zor kabul edilebilir süreçlerin de dahil olduğu zamanlar var. Bir kere doğum özel bir şey. Yani doğum gerçekten bir kadın olarak söylemek istiyorum. Tüm kadınların da bu noktada hak vereceğini düşünüyorum. Hakikaten daha sakin geçirilmesi gereken, daha özel ve hakikaten böyle hepimizin o süreçte başka bir kaosun da sürece eklenmediği, yani bebeğin doğumuna eklenmediği daha sakin ve özel hissettiğimiz bir ana ihtiyacımız var. Bu sürecin içerisine eklenen böyle doğum anında orada olmayla başlayan, doğumun hemen ardından farklı ve gerçekten bazen çok gereksiz olan yorumlarla da istenmeyen bir yere gelen anlar var mı? Var. İşte herkesin, bütün kadınların doğuma ait, doğumla birlikte anlatacağı istenmeyen, hatırlamak istemedikleri bazı kesitler var. Evet var. Ve zorluyor mu bu bizi geçmişe doğru bakmak ve o günleri hatırlamak zorluyor mu? Çoğu zaman zorluyor ve anlamsız da buluyoruz aslında. Hani niye öyle bir şey yaşandı ki gibi ve bazen öfke duyabiliyoruz. İşte bunu yaşatan ya da buna neden olan insanlara öfke duyuyor olabiliriz. Şimdi orada annenin sessizliği, ıssızlığı ve kime ve neye ihtiyacı olduğunu seçebilme özgürlüğünün önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer sizin mesela gelininizle iyi bir bağınız zaten yoksa orada durup dururken doğum sonrasında çok iyi bir bağ varmışçasına orada fazla bir bulunmak istiyor olmak o an için aslında gecikmiş bir ilgi olabiliyor bazı durumlarda. O yüzden eğer siz yanında olmak istiyorsanız geliniz ya da kızınızın zaten önceden bu yan yana olabilmekle alakalı bir mutabakata varmış olmanız gerekiyor. Bu kalbi bir mutabakat tabii ki, anlaşma şey değil yani böyle sözle işte yüzeysel aslında çok da içten olmayan bir söylemden de bahsetmiyorum. Çünkü dediğim gibi doğum süreçlerinde eğer birileri doğuma ve lohusalığa dair orada bir varlık gösterecekse bu kişilerin hakikaten orada olmayı isteyen ve gerçekten desteklemeye açık, sevecen, şefkat dolu insanlar olması çok değerli. Çünkü orada hani aile her ne kadar dediğim gibi iyi niyetler barındırıyor olsa bile bunun bir öncülü olduğunu unutabiliyorlar. Yani biz bu kadar hassas bir dönemde bir insanın yanında olmak istiyorsak, yani onun o zor sürecinde ya da adaptasyon sürecinde onu desteklemek istiyorsak o zaman zaten onunla aramızda iyi bir ilişkinin de olmuş olması gerekiyor. Yani sabah uyanıp bir insanın lohusalığına eşlik etmek çok iyi bir fikir değil. O yüzden zaten onun o sürecinde biraz yanında olan, biraz ona sıcak, otantik, tatlı, samimi geliyor olmanız falan çok önemli. Hepimiz o normalde hayatımızın akışında her gün yaşamadığımız tabii ki bir anne, bir kadın hayatında doğumu kaç kere tecrübe ediyor olabilir? Yani hepimiz için her biri birbirinden özel ve farklı süreçlerde kimin tarafından destekleneceğimiz ya da kim tarafından anlaşılacağımız burada çok önemli bir etki uyandırıyor. O yüzden burada kadınlara şöyle bir öncelik vermek durumundayız. Bu çok önemli. Kadınlar lohusalık sürecini kiminle geçirmek istiyorlar? Kimin yanında olmasından daha memnun ve rahat olacaklar? Kiminle samimiyetleri bu bağlamda, bu diğer insanların kötü olduğu ya da diğer insanları reddediyor olduğu anlamına asla gelmemeli. Bilakis hayatımızda bu kadar kendimize yaklaştırabileceğimiz insan sayısı hiçbir zaman fazla değildir. Yani bu kadar özel bir ana yaklaştırabileceğimiz insan sayısı doğal olarak doğasında zaten fazla değildir. O yüzden hani bu sürece de böyle ilgisiz ya da fazlasıyla dahil olmak zorunda da değiliz. Yine destekleyebiliriz, yine orada olabiliriz. Ama burada önemli olan kimin yanında daha rahat edecekse kişiler, kadınlar ve ailenin huzuru bağlamında da daha sürdürülebilir, daha destekleyici olabilecekse onun oradaki varlığı bence çok değerli. Bir diğeri de tabii ki toplumsal yorumlarımız vardır genel olarak. Hani birçoğunun iyi niyetli olduğuna inanmak istiyorum ama bir taraftan da bazılarının o yersiz yorumların gerçekten ne kadar yaralayıcı olduğunun da altını çizmek lazım. Özellikle işte kadınlar ve bebek bağlamında yapılan, herkesin kendi doğumunu hatırladı. Yani burada bir şeyin bir belirginleştirelim. Hepimiz şu farkındalığa bir gelebilir miyiz? Yani cenaze evinde kendi kaybettiğiniz yakınlarınızı anlatmak zorunda değilsiniz. Lütfen bunu artık yapmayın. İşte bizim de şu ölmüştü, buraya değinmek zorunda olmadığınız gibi bir bebek doğduğunda da lütfen kendi doğum anılarınızla orada bir kaos daha yaratmanız lütfen yaratmayın. Yani Böyle bir davette bulunayım. Gerek yok. Eğer çok böyle ufuk açıcı ya da destekleyici ya da sizin için deneyimlediğiniz, denediğiniz bireysel bir şey var ve anne bunu dinlemek istiyorsa belki, ama onun dışında sizin kendi doğumunuzla ilgili, hele de zorlayıcı, dinlerken zorlayan doğumlarla ilgili ne hamile insanların yanında yersiz yorumlarda bulunmak iyi bir şeydir, ne de doğum sonrası süreçlerde sen yine iyi atlattın, bizim de şöyle olmuştu gibi gereksiz yorumlara hiçbir anlamı olmadığını düşünüyorum süreci sertleştirmekten başka. Burada acı yarıştırmak ya da kaotik doğum yarışına girmek gibi bir saçmalık olabiliyor. Yani buna ne yazık ki saçmalık demek zorundayım. Birçok kadın için böyle. Bunlar neden önemli? Neden altını çiziyorum? Çünkü doğum sonrası süreçte anlaşılmıyor olmak, bu şeyin değersiz olması ya da zorlanmanızın diğer insanların zorlanmasının yanında basit ve anlamsız olması gibi şeylerin iyileşmeye ve bir an önce oradan çıkıp bebekle birlikte uyumlanmaya aslında olumsuz bir katkısı olduğunu, olumsuz bir dokunuş olduğunu söyleyebilirim. O yüzden bunlara gerek olmadığını bir kere daha altını çizebiliriz. Milletçe biraz susmak ve dinlemek ve refakat etmek, susmak ve anlamaya çalışmak, susmak ve eşlik etmek noktasında bir zorluğumuz var. Genellikle çok konuşarak, genellikle kendi deneyimlerimizi insanların üzerine boğaca ederek orada kalabiliyoruz ancak. Hikayemizi orada biri daha duysundan yana olabiliyoruz. Bu bazen anlaşılabilir olduğu gibi yeri, konumu, pozisyonu uygunsa elbette arkadaşlarınızla yaşadığımız trajik doğum hikayeleri ya da ölüm hikayelerimizi paylaşıp dertlerimizi anlatabiliriz, olabilir. Ama doğru yerde olmadığında çok yaralayıcı olabiliyor. Çok yaralayıcı bir örnek teşkil edebiliyor daha doğrusu. Bence uzun bir ziyarete gerek yok. Yani lohusa insanların ziyaretinde de, yasla ilgili ziyaretlerde de bazen birbirine benzetiyorum. Çünkü bu hassas iki süreci gereksiz fazlasıyla orada kalmak çok anlamlı değil. Ara ara gitmek, sık sık gidebilirsiniz ama az az durabilirsiniz. Mesela bu da bir seçenek olabilir. Varlığınızı belli etmek, ihtiyacı olup olmadığını sormak burada önemli şeylerden bir tanesi olabilir. O yüzden böyle olabildiğince o evin daha kalabalık, daha karmaşık olmasındansa daha destekleyici, daha sakin olması annenin atlattığı ortalama sağlıklı ya da bazen belki bazı zorlukların eklendiği doğum sürecinden sonra adaptasyonunu ve rahatlamasını sağlayacak önemli bir konu. Bir diğeri süt konusu. Bu tabii onlarca kez konuşulmuş bir konu ama burada ben daha önce bu konuya hiç değinmediğim için ve sıklıkla da bu konuyla ilgili muzdarip olan insanların soru cevaplarda mutlaka sordukları sorular arasında olduğunu gördüğüm için anlatmak ve bunun altını çizmek gereği duyuyorum. Kadınlar ve anne sütü yarışlarının ne zaman biteceğini bilmiyorum. Belki insanlıkla aynı yaşta olan bu esrarengiz farklı özel durumun, tabii ki anne sütü çok kutsal, özel, kutsal derken varoluşuyla kutsal, yoksa bir annenin sütü var diye anne kutsal değil ama bu tabii ki varoluşuyla böyle bir düzenekle, böyle bir yaratılışla dünyada olmamız, bir başkasına bakım verici olarak orada durmamız çok özel, çok güzel bir şey. Eğer bunu içtenlik ve hakikaten samimiyetle, ilgiyle, şefkatle yapabiliyorsak muazzam bir gerçeklik. Tam da bu sürecin içerisinde kıyasların eklendiğini çok kez duyuyoruz, değil mi? Yani bunu yaşamayan anne neredeyse yok gibi. Mutlaka bir diğer annenin bir diğer annenin sütüyle mukayese edildiği, bebeğin açlığı tokluğuyla ilgili çok sert yorumların yapıldığı. Burada anne neden bu önemli? Çünkü annenin bir başka varlığı da hayatta tutabilmekle ilgili çok derin bir, çok büyük bir sorumlulukla gözlerini bir anda açtığı ve gördüğü o tabloda bir gerçeklik var değil mi? Yani anne orada kendisi de bakıma muhtaç doğumun hemen ardından ama bir taraftan da biri ancak onun varlığıyla var olabilecek kadar da kırılgan. Öyle değil mi? Yani bebekler öyle. Bebekler öfkeliler, fazla ağlıyorlar ve öfkeliler. Çünkü bebekleri eğer görmezsek bebekler ölür. Yani eğer onun acıktığını görmezsek, eğer onun zorlandığını ve hasta olduğunu görmezsek, elbette ki eğer düştüğünü görmezsek, elbette ki bebekler için yaşam bir tehdide dönüşür. O yüzden annenin onu görmesi ya da anne ya da diğerlerinin onu görmesi çok değerli. Ama annenin o bebeği görebilmesi ya da onu besleyebilmesiyle ilgili onlarca kaygısı varken bir de üzerine emzirdim mi, ne kadar emzirdin, sütün açık mı koyu mu, yok efendim yağlı mı yağsız mı, yok çok mu verdin az mı verdin gibi. Bugün zaten çok ulaşılabilir bilgi olduğu için de anlamlı olmayan bu gereksiz dokümanlara, bilgilere, datalara insanları boğmak anlamlı hiç değil ve gerçekten kaos yaratan da bir durum. Eğer bize soruluyorsa ya da bir gözümüzle gördüğümüz ciddi riskli bir durum olmadığı sürece zaten fikrimizi söyleyemeyiz. Gerek de yok ama gerçekten de insanlar bilmedikleri için, fikir sormak istedikleri için bize bir şey soruyorlarsa kendi bilgimizce bilgilerimizi, belki deneyimlerimizi, deneyimli bir anneysek paylaşabiliriz. Ama bunu da hiç kimseyi kıyaslayarak değil, hiç kimseyi kendimizle yarıştırarak değil, tamamen destekleyici, tamamen şefkatli bir tondan yapabilmek çok değerli. Çünkü bunlar hakikaten yaşamda bizim belki bir, belki en fazla bilmiyorum yani genel nüfus ortalamasında 2 ya da 3 kere deneyimlediğimiz süreçler yaşam boyunca ve buralarda bu kadar tatsız anıların birikmesi, bazen sizin acılarınızın ya da düşüncelerinizin ya da o sürece tekabül eden bedensel zorlanmalarınızın çok basite alındığı, değersizleştirildiği durumlarda depresyonun yani doğum sonrası depresyonun da sertleştiğini biliyoruz. Tabii bu biraz genetik yatkınlığın ve doğum öncesindeki annenin ruh sağlığının da şey yaptığı, etkisinin olduğu bir yerden ilerliyor postpartum. Hani direkt doğum sonrası biraz canı sıkılanın adı postpartumdur değil. O çok çok zor bir tablo ve çok daha çok da nadir görülen bir tablo bu arada. Yani her lohusa eyvah ben acaba lohusalık depresyonuna mı girdim? Hayır değil. Bu süreç yeni bir süreç bir kere. Normallerinden biraz bahsedecek olursak ne? Bu bebeğe nasıl bakım vereceğimle ilgili kaygı hissetmek normal. Acaba bu bebeğin yaşamını iyi sürdürmesine gücüm yetecek mi? Normal.
Çok duygusalım, normal. Ondan sonra bir sürü kaygım var. Acaba sütüm yetecek mi? Onu doyurabilecek miyim? Normal. Yani tüm bunların normal olduğunu bilerek bunlar hakkında tartışmadan, yetti yetmedi, baktın bakmadın gibi bir şeylerin içine de girmeden hafifçe destekleyerek içsel donanımlarımızı kullanmamıza izin verilmesi gerekiyor burada. Birkaç şey var. Onlardan bir tanesi temiz havanın annelere hem hamileyken hem de doğum sonrası çok iyi geldiği gerçeği. Molaların çok iyi geldiği gerçeği. Yani böyle hafif piknikler, küçük yürüyüşler, bir insanın işte sadece anne olmadığı bazı anlar, işte eşiyle bir 10 dakika, yarım saat baş başa biraz hayatın geri kalanından bahsettiği kısa bir sohbet, ondan sonra belki bir beraber bir bitki çayı molası vermek gibi anlar. O kadar değerli ki yani bunlar böyle reçeteye yazılısı şeyler, çok basit görünen, çok küçük, önemsizmiş gibi görünen ama aslında bir annenin yeni annelik serüveninde çok katkısı olan olduğunu düşündüğümüz, gördüğümüz, hatta annenin sütle ilgili sürecinde de destekleyici olan etkiler diyebiliriz, durumlar diyebiliriz. O yüzden moral, şefkat, ilgi her zaman zaten bir sürü yarayı sarmıştır ve bizi hafifletmiştir zorlandığımız yerlerde. Ama bu süreçler, özellikle yeni doğan bebeklerin olduğu süreçlerdeki annelik hassasiyetimiz çok daha özel. Aslında kadınlar bunun nasıl bir şey demek olduğunu biliyorlar ama ilginç bir şekilde herhalde unutan varlıklar olduğumuz için orada ısrarla oradaki insanın duygusal hassasiyetinden kopup kendi hikayemizi oraya getirme ihtiyacı hissediyoruz. Büyük bir ihtimalle anlaşılmadık. Büyük bir ihtimalle bir dinleyen çıkmadı. Büyük bir ihtimalle o süreçte desteklemek yerine maalesef yalnız bırakılmış olduğumuz süreçler yaşadık. Ya da çok zorlandık. Yani içsel sürecimiz olarak zorlandık. Evet, bakan vardı, ilgilenen vardı ama bundan zorlandık. Şunu hissediyorsak bu utanç kaynağı değil. Bu da normal. Bu kadar işte bebek var, çocuk var, o var, bu var. Eyvah ben ne yapacağım, özgürlüğümü kaybettim mi diye düşünüyorum. Sonra da ben nasıl anneyim, ben nasıl böyle bir şey hissederim, düşünürüm diye aklımdan geçti diyor mesela ve çok suçlu hissettim diyor anneler. Böyle düşündüğüm için utanıyorum diyen anneler var. Hayır, bu çok normal. Yeni bir işe girseniz, bu iş sizin cumartesi pazarınızı bile alıyor olsa, o güne kadar da sizin bir takım alışkanlıklarınız olsa, aileniz, ne bileyim belki balık tutuyordunuz, belki spor yapıyordunuz ya da arkadaşlarınızla zaman zaman buluşuyordunuz, böyle bir tarafınız vardı ama bu tarafınız baltalandı, bunu yapamaz hale geldiniz ya da ara vermek zorunda kaldınız, böyle bir süreciniz oldu. Ne hissederdiniz mesela? Aynı bunun gibi bir anda siz olmasanız hayatta kalamayacak bir canlı var. Yani size son derece muhtaç bir canlı var. Bir o kadar da onu Hem çok seviyorsunuz hem de sürekli onun yanında olmak sizi zorlayabiliyor. Zorlanıyor olmaktan utanmamak lazım. Ben çok bıktım demek, hayır evet böyle tam olarak böyle hissedebilmek çok normal. Çünkü hepimiz insanız. Çünkü sınırlarımız var. Yani uykusuzluğumuzun bir sınırı var, yorgunluğumuzun bir sınırı var. Çocuklarımız büyüdüğünde de böyle oluyor. Çocuklarımız büyüdüğünde de biz onlara yeterince bakamamak noktasında hep bir suçluluk hissediyorken yakalıyoruz kendimizi. Tam olmadı, daha iyi olmalıydı, onu yeterince iyi büyütemedim, besleyemedim, ona yeterince iyi annelik yapamadım gibi bir takım çıkarımlarda bulunuyoruz ve kendimizi çok sert eleştirip çok sert yargıladığımız zamanlar oluyor. Bu aslında bebeğin doğumuyla birlikte başlayan ve beraberinde geçen sürecin devamlılığında da etkili olan bir düşünce olabiliyor. Burayı yakalamamız çok önemli. Şu an suçlu değilim. Bıktığım için suçlu değilim. Canım sıkıldığı için suçlu değilim. Şu an yeterince özgür hissetmediğim için ve bundan rahatsız olduğum için suçlu değilim. Bu yeni süreçteki bir sürü şeye birden ayak uydurmam gerekiyor ama bunda biraz zorlanıyorum. Suçlu değilim. Eğer böyle hissediyor olmanın da çok insani, buraya hemen adapte olamamanın da çok insani olduğu gerçeğine gelebilirsek eğer, hem anne olmak hem de yorulmanın normal olduğu yerinde içsel bir barış imzalarız birbirimizle. Kendimizi zaten artan sorumluluklarla birlikte bir de suçladığımızda ortaya çıkan sonuç genellikle tükenmişlik olacağı için bunun yerine dinlenebilmeyi bilmek, bundan utanmıyor olmak, kendi sınırlarımızla barışık olabilmek ve bazen bazı süreçlerin ne kadar geçici olduğunu fark edebilmek çok önemli. O yüzden birinci çocuklarda anneler daha çok bu süreç geçmeyecekmiş gibi hissediyorlar. Çünkü başka deneyimleri yok bakabilecekleri. Ancak iki ya da üçüncü çocuklarda ya da sonrasında anneler şunu çok daha iyi biliyorlar. Bu süreçler akıp geçiyor. En uyumayan bebek ya da en zor bebekle bile bu zamanı sadece bir anı gibi hatırlayacağımız günler elbette geliyor. Orada yeteri kadar destek alabildiğimizde ya da yeteri kadar kendimizle ilgilenebildiğimizde, az da olsa, kısa da olsa, küçük de olsa bunu yapabildiğimizde bu sürecin aslında kendi içinde zaten akışkan olduğunu ve bir gün anıya dönüşebileceğine dair farkındalığımız oldukça belirginleşebiliyor. Bebeği olanlar ya da lohusalık süreçlerini geçiren bütün annelere sevgilerimle.